Herkese merhabalar, Esra Çelik ben. Bu video aslında biraz daha spesifik bir kesime hitap edecek zannımca. Çünkü son zamanlarda spiritüel alanda çalışmalar yapan, doğaüstü olaylara meraklı olan arkadaşların bazı yazışmalarına tanık oldum, bazı konuşmalarına tanık oldum. Ve belki onlara yaptıkları çalışmalarda <laughs> katkı olabilir diye bunu anlatmayı seçtim. Çünkü benim bilişimde olan bu. Aslında zaten bunu hep söylüyorum. Spiritüel olarak şu an tanımladığımız, doğaüstü olarak tanımladığımız aslında bir sürü şey tüm insanların sahip olduğu yetenekler aslında. Bunlar zaten varmış ama bir şekilde unutmuşuz. Bir şekilde kullanmaya kullanmaya göz ardı etmişiz ve bunu kullanabilen, şu an fark edip kullanabilen insanlar da wow falan oluyoruz. Ama aslında o kadar wow'luk bir durum yok. İnsan kendini seçmeye başladığında ve kendine doğru yolculuğa çıktığında zaten otomatikman bazı perdeler kalkıyor oluyor. Bazı şeylere daha fazla vakıf oluyorsunuz. Yaradan alanına kendi kendinizi saniyeler, dakikalar içinde genişleyebiliyorsunuz. Bunları zaten otomatikman günlük rutinlerinizi, realitede var olan hayatlarınızı değiştirmek için kullanıyor olduğunuzda da aslında gözle göremediğimiz, yani bu gözümüzle göremediğimiz ama aslında var olan farklı boyutlarda belki artık her neyse varlıklarla da aslında hissediyoruz, algılıyoruz, alanımızda olduklarını fark ediyoruz. Birçokları için bu çok korkutucu gelebiliyor. Ama bir kısmı için zaten hani yıllardır bu işin içindeler ve bir şekilde bu enerjilerle nasıl çalışmaları gerektiğini, nasıl bunu idare edebileceklerini biliyorlar. Bir kendi <laughs> hani bu tür şeylerde bir kendi alanını korumaya alma gibi bir ritüeller vardır. İşte korumaya almaya kalktığın şeyde korunman gereken enerjileri kendine çekeceğini biliyor olman gerekiyor. O yüzden de bu alana henüz girmemiş ama girmeyi isteyen, bu alanda olan ama tam olarak daha ne yaşadığını fark edememiş olan arkadaşlar da etrafta dolaşan ilginç bakış açılarından oldukça etkileniyorlar ve aslında hiç zarar görmemeleri gereken <laughs> çalışmalardan bile zarar gördüklerine inanarak veya çok korkarak çıkabiliyorlar. O yüzden de tekrar yine enerjileri takip etmekten bahsetmeye başladığımızda böyle dünya realitesi içinde işte korku imparatorluğu diyoruz, karanlık güçler diyoruz, işte dünyayı besale yönetir diyoruz falan. Hani onların varlığına inanarak o alanı güçlendirmektense, yani Bir şeyleri yok etmek gerektiğine inandığınızda yok etmeniz için yok edeceğiniz bir sürü şey gelir evreninize. Bir şeylerle savaşmanız gerektiğine inandığınızda savaşacağınız şeyleri sunar evren sizin önünüze. Aynı şey spiritüel dediğimiz, aslında <laughs> spiritüel olmayan alan için de geçerli. Ve bu yüzden de bu alanlara girerken gerçekten kendinizden emin, korkusuz alana geçtiğinizi hissetmeniz lazım. Yani korkmuyor olmanız lazım. Hani benim bu anlamda tecrübelerim okula başlamadan önceki yaşlarıma kadar uzanıyor. Ama ne zaman bunlarla gerçekten haşır neşir olmaya başladım dersen 1-2 yıllık bir süreç bu benim için. Daha öncesinde çok korkuyordum. Çünkü realitede işte İslamiyet'te üç harfler vardır falan filan. Bunlar çok anlatılır ve bunlar korkulacak, korunması gereken, sakınılması gereken şeylermiş gibi anlatılırdı. Çocukken astral seyahatlerim olduğunu biliyorum. Sonrasında ben korkumdan dolayı bu alanların hepsini kapattım mesela kendi içimde. Çünkü korktum. Ve korkunca korktuğunu yaratıyorsun. Lakin bir yerden sonra Yaradan'la bir olduğunu fark ettiğinde, o bağlantıyı ve her şeyle bir olduğunu fark ettiğinde gerçekten o enerji alanına geçmeyi başardığında aslında korku enerjisinden de özgürleşiyorsun. Ha, hayatımda yok mudur korktuğum şeyler? Büyük bir ihtimalle hala korktuğum şeyler vardır. Henüz fark etmediğim ve fark edebilmem için neler mümkün. Çünkü fark ettiğim anda değiştirmeyi seçeceğim. Ama şu ana kadar değiştirdiklerime de baktığımda eskiden hani korkup o kapatmama neden olacak kadar tecrübeler yaşarken şimdi korku enerjisi olmadığı için beni korkutabilecek düşük frekansta hiçbir enerjiyle, bir varlıkla da demek zorunda değiliz. Bir enerjiyle de karşılaşmıyorum. Ya da bir şeylerle savaşmam, işte karanlığa karşı güçlü durmam gerektiğine inanmadığım için aslında o karanlık olarak adlandırdığınız şey her neyse onlarla da karşılaşmıyorum. Ve gerçekten son zamanlarda birkaç <laughs> yerden birden duydum. Spiritüel saldırılar var arkadaşlar falan diye. Ya varsa var. Yani ben buna inanmayı seçmiyorum. Çünkü daha önceki videolarda da anlattım. Ben sonsuz bir varlık olduğumu fark etmiş bir bireysem, bir varlıksam, yani sonsuz varlığın önünde ne durabilir arkadaşlar? Yani öyle bir dünya yok. Yani onun bilincine vardığım için bu alanda bir şeyler tecrübe ettiğimde ki birçoğumuz ediyor ve birçok kişi de gelip bunları anlatıyor. Bazı insanlar kulak çınlaması falan yaşıyorlar. Doktor doktor geziyorlar, hiçbir şey bulamıyorlar kulak çınlamalarını. Ama ellerine kağıt kalem aldıklarında kendilerinin olduğunu fark etmediği yazılar çıkarabiliyorlar. Hani bir ilham olabiliyor o anlar, o anda onlara akan aslında. Ya da kanallık dedikleri, eskiden benim de çok wow dediğim ama şu an geldiğim noktada kanallığın aslında herkese verilmiş bir yetenek olduğunu fark ettiğimden dolayı o kadar da wow olmayan şeyler duyuyorum. Yani Bir şeyler yaşıyorsunuz ama bir şeyler, ay benim görevim işte bu kötü karanlık şeyleri yok etmek gibi dediğinizde hep yok etmeniz için bir şeyler yaratıyorsunuz ve var ediyorsunuz ve o enerjileri kendinize çekiyorsunuz. Ama ve lakin bu yönde yaptığınız çalışmalarda, bu çalışmaları yapmadan bilinçsiz bir şekilde yaşayan da çok fazla can parçası var. Yani YouTube'da bazı kişilere deneyimlerini yazıyorlar, anlatıyorlar ve izliyorum. Ne olduğunu bilmediğinden dolayı yaşadığı şeyin isimlendiremiyor, ne faydası var diyor. Yani hiçbir faydası olmasa bile bu aslında <laughs> çok bir durum değil arkadaşlar. Yani 2 yıl önce benim için de bunu yaşayan insanlar wow falandı ama artık öyle değil. Bunlar çok doğalınız ve rutininiz oluyor. Yani o her şeyle bağlantı olma halinin keşfi ve her an aslında talep ettiğiniz anda bilginin size akıyor olması hali, bunu kanallık olarak tecrübe ediyoruz. Hepinizin yapabileceği bir şey. O yüzden de bu kadar wow değil. Bazı şeyler bu kadar wow'luktan ya da o sıra dışılıktan çıktığında realitenizde işte gerçekten o andan itibaren isteyen istediği saldırıyı yapsın. <laughs> İsteyen kötü varlık size gelmeye çalışsın. Size tesir edemez. Yaradan'ın kurguladığı evren, kainat böyle bir şey değil. Sen kendi gücünü eline aldığında, sen korkusuzluğunu keşfettiğinde, sen korkusuz olduğunda, yani aslında her şeyin izine geçtiğinde o kadar büyük bir güce sahip oluyorsun ki zaten tek bu alanda da çalıştığın şey iyi enerjiler oluyor. Yani sen aslında karanlık dediğin o şey her neyse onu beslemeyip tamamen onlarla hiç muhatap olmayıp zaten alanına giremiyorlar. Senin gücünü aldığını fark ettiğinde güçlü bir varlığın karşısına çıkabilecek güçte değildir başka negatif olarak tanımladığımız hiçbir varlık. O yüzden de senin realitende olmuyorlar. Bu da o şey farkındalıkla ve bilinçlenmeyle alakalı. Yeterince bilinçli olduğunuza inanmıyorsanız zaten girmeyin. İlk önce bilinçlenmeye çalışın. Ve bu böyle bir anda hadi ben spiritüalizmle ilgileniyorum diyerek değil. İlk önce kendinle başlar bu işler ve sen kendini tanımaya, kendini keşfetmeye, kendini fark etmeyi seçtiğinde ve bu alanda aslında kendini geliştirmeye çalıştığında somut realiteni değiştirmek ve arzu ettiğin yöne dönüştürmeye çalıştığında yaptığın çalışmaların sonunda işte kendini ve özünü keşfettiğinden dolayı aslında senin olan, senin zaten hep var olan o ekstra yetenek dediğimiz hediye dediğimiz özelliklerini de fark ediyor olacaksın. Ve o zaman gerçekten bu kadar korkutucu olmak zorunda olmayacak. Uzaylı kaçırılmaları. Ki onlar gerçekten uzaylı mıdır? Üst boyut varlıklar mıdır? Uzayda mı yaşıyorlardır? Dünyada farklı boyutlarda yaşadıkları için boyut farkından dolayı mı göremiyoruzdur? Bir sürü bir sürü bir sürü soru var. Hiçbirinin cevabına <laughs> haiz değilim. Ama yaşadığımda birçok tecrübe var. Bilmek zorunda olmadığımı bilmek ve olayı tecrübe ettikçe normalleştirmek ki normalleşiyor artık her şey. Yani mesela artık hiçbirimiz UFO videolarını gördüğümüzde şaşırmıyoruz yani. Değil mi? Artık o kadar fazlalar ki o bizde normalleşiyor. Bir şeyleri ne kadar fazla tecrübe ederseniz o kadar normalleşiyor. Ama kendini tanımadan, hani daha ilk adımı atmadan 10. adım atmaya kalktığında o zaman hepimiz için olabileceği gibi tatsız tecrübeler yaşayabiliriz. O yüzden bu da size katkı olsun. Bu alandaysanız ve bu tür tecrübeler yaşıyorsanız lütfen savaşma enerjisini artık bir özgür bırakın kendinizden. Korku enerjisini bir özgür bırakın. Hiç bu alana girmediyseniz ama girmeye arzu ediyorsanız da lütfen ilk önce bir kendinizi tanıyın. <clears throat> Bir ben kimimin cevabına haiz olun. Ondan sonra bu alanlara girin. Korkudan tamamen muaf olmadığımızda korktuklarımızı nasıl realitemizde var ediyorsak o gözle görünmeyen alemde de var etmeye devam ediyor olacağız. Bu da böyle olsun. O zaman haller böyle böyle diyelim. Hepinizi seviyorum. Hayatın tüm size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Görüşürüz.
The future is now.